Necati anteni kurcalama anteni. Başlaya. Meşhur vakıftan hepinize merhaba efendim. Sevgili Öz Kastamonu Televizyonu takipçileri. Bura meşhur vakıf, namlı vakıf. Eskiden burada olaysız gün olmazmış. Şu sol tarafta hamam varmış. Daha evveliyatından bahsetmeyeyim. O yüzden bu karakol. Karakol buradaymış. Olaylı molaylı yerlermiş buralar böyle. Tabii toplumun da bilinçlenmesiyle şimdi Allah'a şükür bir sıkıntı yok yani. Gitgide bu toplumun bilinçlenmesi gerçekten çok tatlı bir durum. Sen bizim atamıza dedemize bilinçsiz mi diyorsun diye şimdi arkamdan söyleyebilirsiniz böyle. Yani evet, eskiden bilinçsiz işlerin yapıldığı çok fazla şey varmış. Gerçekten Osmanlı insanlar da varmış ama öyle çok bilinçsiz şeylerin yapıldığı, yani yapan yapıldığı yerler insanlar varmış efendim. Onu söylemek istedim. Yoksa bizim Kastamonu sevdamızı kimse sorgulamasın. Kastamonu bizim kırmızı çizgimiz. Selamun aleyküm. Bayağıdır yol macerası çekmediydik. Şimdi şöyle bir dedim. Gündüz saati çıkmışken bir yol macerası çekelim. Eve doğru gidiyorum Allah nasip ederse. Havada böyle tiselaya. Yağmaya yağmaya tiselaya. Lisede bir gün coğrafya dersindeyiz. Sevgili Başak hocam. Bunu anlattım mıydı acaba daha önce size bilmiyorum. Başak Ozan hocamız vardı. Beni de sağ olsun severdi. Ben de lisedeyken konuşkan bir adamdım. Ondan sonra dışarı baktığımı gördü. Muhammed dedi hava nasıl dedi, yağıyor mu dedi. Hocam dedim yağmaya tiselaya dedim. <laughs> Ondan sonra güldü böyle. Ben de anlamadım niye güldüğünü. Ondan sonra bak dedi yavrucuğum, <laughs> hava dedi çiseliyor. Tiseliyor değil dedi, onun doğrusu dedi çiselemek dedi. Anladım hocam dedim. Hayır dedi, madem dedi hava dedi tiseleye dedi, o zaman yağıyor anlamına geliyor dedi. Falan öyle gülmüştük. Bu da küçük bir anekdot. Anam okul çıkışı mı buraya? Ana halk ekmek kuyruğu gibi. Yine bir mesaj geldi. Vıdır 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 bu telefon. Evet, Olukbaşı. Kalan böyle bak, hiç trafikte fişirdeyen falan yok. Herkes gayet uysal.
Yakıtın on beş on altı liraya gelmesiyle ki yirmi lirayı görecek Brent petrol fiyatları yüz doları geçti, yüz beş dolar mı filan. Kalan hepimiz ekonomist olduk anasını satayım. Brent petrol fiyatlarını takip ediyoruz ya. Şu hale bak. Neyse bugün nerede geçecek inşallah. Adamlar öbür tarafta savaş yapıyor. Biz şimdi şu şöyle bu böyle demeye hakkımız yok. Allah ecir sabır versin hakikaten. Savaşın kazananı olmuyor maalesef. Savaş gerçekten kötü bir şey ki iki bin yirmi iki yılında iki tane medeni bir devletin topunla tüfeğiyle birbirlerine girmesi vallahi çok garibime geliyor. Yani savaş olmaz dersin ama oluyor işte. Yani bu da insanoğlunun aslında hiç gelişmediğini gösteriyor yani. Vallahi. Bu sağ tarafta gördüğünüz yeni yer Okul Kastamonu işte, yani yeni yapılan alışveriş merkezi. Küçük bir alışveriş, küçük bir alışveriş merkezi ama güzel bir alışveriş merkezi. Ee, burada yani bir buçuk milyon lira falan bir dairenin şeyin fiyatı. Yan tarafı Dedeman. Dedeman ismi de çok komiğime gidiyor ya. Biz de böyle kötüye dide derler, dide herif. Dede herif. Yok dide demez de. Dide bildiğimiz dedenin aslında şey dide. Dede herif derler bir de. Yani kötü anlamında dede. Yani böyle çok anlatamadım gibi oldu ama kullanırken öyle. Yine geldi dide herif. Yok. Yine geldi dede herif. Evet dide değil dede. Doğru kullanım dede. Kafam karıştı. Bir gün Bartın'dan gelirken karlı bir video çekiyordum. iki üç sene oldu. Kar kürem arabasını solladım diye bana demediğinizi bırakmadınız. Bak şimdi neyle korktuysam adamı zor geçtim. Ama şimdi kar yok. O zaman kar vardı. Niye çok fazla video çekmiyorum? Bu ara bir Ankara işimiz çıktı. Ankara'ya gidip geliyoruz. Allah nasip ederse Haziran ayında yayınlanacak bir tane dizi var. Ee, Haziran ayında izleyeceksiniz. Biz çekimlere başladık. Ee, mizah içerikli. Kastamonu ağzıyla mı oynayan A B'sinin Kastamonu ağzıyla oynamıyoruz efendim. Normal İstanbul Türkçesi istediler. Ama tabii ki yönetmenin altından girdim, üstünden çıktım. Bölümlere ufak ufak böyle Kastamonu şivesi sıkıştırmaya çalışıyorum. Güzel bir dizi oluyor, eğlenceli bir dizi oluyor. Diyanet T V'de yayınlanacak Allah nasip ederse. Yani Türkiye'de de ilk defa denenecek bir aslında format bu bizimki. Üç tane oyuncu arkadaşımızla birlikte oynuyoruz. Kar kurem arabası öfkelendi bana ya herhalde.
Şimdi buraya kar yağıyorsa, buraya yağmur yağıyorsa Ilgaz'a aslında şey yağıyor. Kar yağıyor olabilir. Ilgaz'a mı gitsek hanım alıp ya? Aman üşüyorum ben şimdi der, üşüyorsun donuyorsun. Hasta dururuz. Korkma. Bu okul dağılmamış mı? Ya çocuk okutması da zor. Biz eskiden gidiyorduk geliyorduk. Babam beni bir kere ilkokul bire yazdırdı. Ondan sonra bir daha hiç okula gelmedi. Ondan sonra bir de liseye yazdırdı. Lisede yazmaya gitti. Bir dakika çok ya videomuz bölündü efendim. Kusura bakmayın, bir tanıdık. Ne anlatıyordum ben? Neyse, ne anlattığımı unuttum. Ilgaz dedik, ondan sonra bir konu bir yere girdi ya. Hadi balata mı bitti? Bak bir sürtünme sesi mi geldi? Ne oldu ya? Hava yağışlı yağışlı, ondan masraf çıkarmayalım şimdi hiç. <laughs> Efendim teşekkür ederiz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Burası neresi? Doğa Kent'in orası. Olukbaşı. İzleyenlere teşekkür ederiz efendim. Merak ettiklerinizi böyle söylemlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz efendim. Hoşça kalın. İzleyenlere teşekkür ederiz. Kısa bir yol macerasıydı.